Şimdi kimin
Şu an sandalyeyi alacağım.
sandalyeyi?
Sen şu sandalyeyi taşı, ben de bir tane taşıyorum.
Nasıl taşıyacağız ki?
Böyle. Baştan böyle ittiriyor.
Kimin odasında?
Bizim olacak. Bizim oda.
Benim.
Ah, kamera düşüyor.
Ama senin neyse. Odan çok büyük.
Buraya yapalım. Ben ya şey örtüleri getiriyorum Kerim. Hadi. Sana geri kalanı yap.
Hayır, daha bitmedi.
Biliyorum. Örtü taşıyorum ben. Şuraya koyayım.
Anne bu
Yastık alayım. Şunu alayım, şunu alayım. Şunu alayım. Gidiyoruz. Sen sandalye taşı, ben eşyaları getiriyorum. Şunu alayım.
Yardım edeceksin.
Ben örtü taşıyorum ya Kerimciğim. Düştü ya.
Bana yardım edecek. Ne taşımayacağım.
Görüntü git. Şuraya koy.
Ah.
Özür dilerim Kerimciğim.
Bak.
Sen taşı.
İşte bunu odada.
Sen taşı, ben örtüleri getiriyorum. Şunları alayım. Geliyorum, geliyorum.
Neyse.
Ben şimdi getiriyorum geri kalan. Canım nasılsınız? İyi misiniz? Sizi
Koy. Ben gösteririm. İşte hiç.
Koyuyoruz. Tamam, ben sandalyeyi getir. Açılma.
Böyle geç. Dersin, dersin.
Ben vardı şimdi bunu yapacağız. Şimdi biz çatı yaptığımızı biliyoruz. Değil mi Esin?
Maviyi sertelim. Hı hı. Sen ser.
Esin önce bunu söyle.
Aa, ben mor örtüyü getirmeyi unuttum. Şu hemen getiriyorum Kerim. Hah. Alabilirsin. Aldım ve gidiyoruz.
Hiç bir şey dememiş.
Evet. Azıcık.
Nasıl soracağım?
Sen ser Kerim.
Esin nasıl soracağım ki?
Sana ah. Koy.
Esin böyle. Ne yapıyorsun?
Çeviriyor. Çevir çevir.
Tamam. Çeviriyoruz zaten.
Tamam. Ah. Bir daha. Oldu mu Kerim? Şimdi çatıyı yapacağız. Tabii ben birazcık zor.
Esin bir daha orada.
Al.
Çatımız çok kötü oldu Esin.
Çatımız kötü ama sonunda güzel olacak. Şurayı düzelteyim.
Hayır. Bu bizim evimiz.
Çok güzel oldu. Şimdi içine örtü ekliyoruz Kerimcim. Bam bam bam. Bam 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 bam. Çıkayım baba. Sen gir gir. Gir. Sor şunu.
Tamam.
Sıfır. Atalım fırlatalım.
Çatım.
Al şunu da. Kapıyı açayım.
Çatım.
Gir içeriye. Güzel. Girdin mi şaheserimiz?
Şey vereceğim. Aa!
Ne oldu?
Kapı açıldı, kapı kapı. Çatı açıldı.
Elimiz kırıldı.
Biz düzeltiyoruz arkadaşlar. Ama
Anne neden öyle olmuş?
Ben nereden gireyim? Ben içeriye giriyorum. Gözükmeyebilir. Şu mas alite ben ışık açıyorum.
Ne oldu? Kafamı saçıldı. Anne kafamı saçıldı.
What the hell? Ne? Tamam, kapa kapa.
Kafamız.
Kapa. Ha. Şurada mı? Yapayım. Bitti, görüşürüz.